Bugün arkadaşlar sonunda da 8 ile 11 arası bir ödüller geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar rozet de olur, mega kutu da olur, her şey geliyor arkadaşlar, size söyleyeyim. Şimdi size göstereceğim onu. Şimdi haberlere giriyorsunuz. Ay Festivali ücretsiz hediyeler var arkadaşlar. 8 ve 11 Eylül arasında hediyeler ve elmas için görevler gelecek. Plan aşağıdaki şekilde. Şimdi Ay tavşanı Squeak Rozetti dükkanda arkadaşlar. Arkadaşlar Squeak varsa arkadaşlar şu kostümü alın. Ben Squeak yok arkadaşlar. Siz şu kostümü alırsınız arkadaşlar. Ay tavşanı Squeak'i. Çok tatlı bir kostüm arkadaşlar. Grom ve Penny ile aynı gibi ama birazcık farklı arkadaşlar. Grom'la Penny ile aynı gibi ama birazcık farklı arkadaşlar. Şimdi gelelim hediyelerle arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bize hediye verecekler. Şimdi ücretsiz hediyeler, mega kutu, 500 altın, 500 jeton katlayıcı, mega kutu, elmas hediyeli günlük görevler, görev başına 3 elmas, toplam 4 görev. Elmas yağmuru aldığınız her gün jeton size bir altın verir arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim arkadaşlar. Şimdi de gelelim arkadaşlar. O ücretsiz hediyelere. Bir arkadaşlar. Eğer siz de mega kutu tutuyor yoksa almanız lazım arkadaşlar. Çin'de birinci yıl dönümümüz arkadaşlar.
Eğer ki sizde mega kutu Daryl yoksa bu gelecek arkadaşlar. Ve rozetler de gelecek arkadaşlar. Rozetler de. Bunu da söyleyeyim. Kostümü merak eden var. Şimdi deneyelim. Yoksa tabii ki normal herkes. Herkese yoksa diye. Arkadaşlar bu ücretsiz. Almadıysa sana salan. Arkadaşlar bu ücretsiz. Söyleyeyim. Hemen ben süperine bakalım. Süper nasıl? Uy. Gider mi? Gider bence. <laughs> Arkadaşlar eğer sizde mega kutu yoksa veya tıklas Daryl <laughs> arkadaşlar 2019 kostümleri gelmeyecek. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Eğer ki 4 Eylül'de arkadaşlar 4 Eylül'de arkadaşlar korsan kostümleri geldi. Evet, yanlış duymadınız. Korsan kostümleri geldi. Arkadaşlar tıknas diye merak edenler var ve rozetleri de merak edenler var. Ben bunları göstereceğim bir dahaki videoda arkadaşlar. Rozetleri göstereceğim arkadaşlar bir dahaki videoda. Şimdi arkadaşlar deniyoruz. Sizde 2019 kostümü yoksa diye deniyorum. Arkadaşlar bunun non atışları çok güzel ha. Mega kutuda ücretsiz arkadaşlar. Gelir mi bilmiyorum. Ve arkadaşlar şu an evet arkadaşlar dediğim gibi mega kutu ücretsiz ama arkadaşlar 2019 kostümleri gelmeyecek, onu da söyleyelim. 2019 kostümleri gelmeyecek, onu da söyleyelim arkadaşlar. 2019 kostümleri de gelmeyecek, onu da söyleyelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar 2019 kostümleri de gelmeyecek ve korsan kostümleri 4 Eylül'de geldi arkadaşlar ve 6 Eylül'de de gitti arkadaşlar. Şu an 7 Eylül arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. 7 Eylül'de de Squeak geldi. Enteresan. Değil mi arkadaşlar?
Enteresan arkadaşlar. Söyleyeyim. Ve arkadaşlar hepiniz merak ediyorsanız yoruma yazın veya like atın, abone olun arkadaşlar. <laughs> Ben de devamını çekeyim arkadaşlar. Siz like atın, abone olun. Yandaki bildirimleri de açın arkadaşlar. Ve arkadaşlar Baba Kral Bol 8 mi? 10 Ağustos mu gelmişti. Atmadıysanız dedim arkadaşlar. Dedim ve onun da özel pini var. Clash of Clans pini arkadaşlar. Heyday pini göstereyim dedim arkadaşlar. Peki arkadaşlar, Heyday kostümü kime geldi? Bunu biliyor muydunuz arkadaşlar? Heyday kostümü belki Brawl Talk'ta görürüz ama arkadaşlar Rico'ya geldi. Ve tavuk Rico geçiyor ismi arkadaşlar. Söylemek istedim arkadaşlar. Tavuk Rico diye geçiyor ismi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size çok güzel bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Eğer ki bu videoya 10 like gelirse eğer Aytaç 7777 YT ile kapışacağım arkadaşlar. 10 like gelirse eğer Aytaç 7777 ile kapışacağım YT ile yani. Evet arkadaşlar. Ve arkadaşlar şöyle ki size göstereyim. Beni bulmanız için arkadaşlar YouTube'a yazan KralYt büyük harfler yazın arkadaşlar, çıkar. Söyleyeyim. Şimdi de ve şimdi de kanalıma geçiyoruz. Arkadaşlar bu şekilde de like istiyorum. Abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Ve kaçırmamak için bildirim zillerini açmanız yeterli arkadaşlar. Beni kaçırmamak için bildirimleri açmanız yeterli. Söyleyeyim arkadaşlar.
Ve arkadaşlar kaçırmamanız için bildirimlere abone olmanız lazım ve şeyde arkadaşlar abone olun, like atın, like'lar önemli. 10 like'a Aytaç 7777 ile kapışacağım arkadaşlar. Ve kodumuz da Joker arkadaşlar. Kodumuz da Joker. Söyleyelim. Kodum da Joker arkadaşlar. Söyleyeyim size. Kodum da Joker. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ve like atmanız ve abone olmanız lazım arkadaşlar. Ve eğer ki bir kostüm aldıysanız kodum Joker arkadaşlar. Beni desteklemeniz lazım arkadaşlar. Dur, dükkana geçelim hemen. Kodumuz Joker arkadaşlar. Joker yazınca arkadaşlar beni desteklemiş oluyorsunuz. Ve kankamın kanalına da abone olun. Usta YT arkadaşlar. Ve onu desteklemek için şuraya Usta yazın arkadaşlar. Ve arkadaşlar ve beni desteklemek için Joker yazın arkadaşlar. Buradan herhangi bir şey aldığınız zaman beni ne destekliyor olacaksınız. Söyleyeyim size. Beni ne destekliyor olacaksınız. Şimdi arkadaşlar videoyu uzun tutmak istemedim. Eğer ki siz de Tıknaz Delal ve Mega Kutu Delal yoksa onu da ayrı videonun sonunda çekerim arkadaşlar. Ya, arkadaşlar bu şey Tıknaz değil arkadaşlar. Yeni ay yılı 2019 kostüm arkadaşlar. Yani arkadaşlar şimdi ay festivaline baktığımız zaman yani şuradakine o da balonlar olduğunu göreceksin ve arkadaşlar o balonlar Tıkla Stella eşit arkadaşlar. Ve Ajan Colt Aslan Brock'a da eşit arkadaşlar. Arkadaşlar bu kostümleri alın lan, yoksa gidiyor. Alın zaten gitti ya.
Arkadaşlar mutlaka like atmayı, abone olmayı da unutmayın. Yani amacımız 10 like. Amacımız 10 like arkadaşlar. 10 like. Aytaç 7777 YT ile kapışacağım. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.